Bu navigasyon beni nereden götürüyor acaba ya? Şunu ortala diyorum, ortalaması bile tuhaf anasını satayım ya. Buraya gelebileceğim mi ben ya? Hiç sanmıyorum. Of ulan. Çok uzaktayım. Ve açım. Saat 4 olmak üzere. Hala rampa devam ediyoruz. 50 kilometre diyor Friğe ama artık bu rampalardan bayıldım ben. Yine kesin rampa çıkacak karşıma. Varamayacağım oraya, vazgeçtim. 30 kilometre ötede bir yerleşim alanı var. Oraya varmaya çalışıyorum. Arkadaki çantanın lastiğe değmesi de arada sırada cabası. Şimdi bak yine değiyor. Yine değiyor. Durup bunu ayarlamam lazım. Bir kere ayarladım ama olmadı yani. Artık çantaları çıkarınca yapabilirim onu. Bu geçtiğim köy bu arada Dombayçayır Köyü. Ya bu ne lan? Niye bitmiyor bu yokuşlar? Yola başladığımdan beri ya. Ya bilseydim başka yoldan giderdim ya. Daha uzun olsun zor olmasın derdim ya. En korkutucu an orada inek sürüsünün arasından geçmekti. Of, bir tanesi derin nefes alıp verdi falan saldıracak gibi. Kimisi çifteleyecek gibi yapıyor. Her bir şey var. Boynuzları da var. Ben o durduğu halde benimle aynı boyda duruyor neredeyse. Kafası. Ben geçerken sinirli nefes verip durdu. Bir tanesi. Bir tanesi diğerinin üstüne çıktı korkudan. Çifteleyecek diye korktum ben de. Bir tanesi çiftesini ayarladı. Bir tanesi çekilmedi, yol vermedi. Tik tik baktı bana. Ayağını böyle sürttü toprağa. Matador versiyonu. Üf, orası yani korkuttu biraz hakikaten geçerken. Keşke kameramın şarjı olsaydı o sırada. Oraya da çekebilseydim. Biraz telefondan çektim işte yalandan. Korkuyordum çünkü telefonla çekerken bir de zor oluyor. Daha elimde tutmam gerekiyor. Ho, çıkıyorum lan yokuşu şaka maka. Yürüyorum saatlerdir. Oh, saat oldu 4'e 10 geçiyor. 12 geçiyor. Hala 30 kilometre var. Varacağım bence. Başarırım.
İnsan gücüyle İstanbul'dan nerelere geldim ama. Ama kutuptan ekvatora giden var. Afrika kıtasına giden var. Da benim bisiklet bu olaya pek uygun değil. Bununla daha çok kısa mesafeleri gidiyorlar. Yine bike packing olarak. Ama benim kadar yüklemiyorlardır. Ben de bisiklet zinciri bile var anasını satayım. Kendi zaten tek başına neredeyse 4 kilodur. Ya da 2 kilo arası, 2-4 kilo arası bir şey. Oh. 33 kilometre kalmış. <laughs> Şaka gibi. Size en büyük tavsiyem, eğer ki sele altı çantalardan alacaksanız, büyük çantalardan ve içine biraz malzeme bolca koyacaksanız kendi kılıfı, ekstra kılıfı olan, kayışlı olanlardan alın mutlaka. Çantayı onun içine koyun. Yoksa çanta illeki büzüşüyor, düşüyor. Bir yere geldim, tabela gördüm. Aha, Kütahya sol, Erikli sağ, Domaniç sağ, aman uzak olsun onlar. Ay. Nasıl yol lan bunlar böyle? Ah! Ne oluyor be? Vık vık vık. Lastiği sürtüyor ya. Hayırdır ya? Şimdi kırılır ha. Çok da zorlamayayım ha. Kalırım o zaman burada. Ya. Buralara aslında güzel kamp atılır ha. Şu çantanın çarpmasından nefret ettim. İçi çok düzensiz. Tamamen çıkartıp boşaltmam lazım. Ona vaktim yok. İple bağlayıp bağlayıp helak oldum iple bağlamaktan bunu. Kaç tane ip var şuraya bak. Bunu açınca tekrar bir güzel şey yapacağım bunu ben sonra. Çeki düzen. Başım dönmese iyi ama bağlayamıyorum bile. Fiyon kanadı kafası. Bir de yalandan tamam. Ay. Kolay gelsin.
Bütün ağaçları soymuşlar. Kabuklarını, vay be. Burası şu an çok güzel kokuyor. Nasıl biliyor musun? Yeni yapılmış bir ahşap evin içine girersin. Ya bu yokuş ne ya? Canımı sıktı artık. Kuşlar ne kuş lan öyle? Ay. Yoldan çıktık. Sabırla çıkıyorum hepsini, bu sonuncusu, bu sonuncusu diye diye. Ama o son gelmiyor. Bak burada bir iki tanesini soymamışlar. Neden öyle unutmuşlar? Bak aralarda küçükleri soymamışlar. Kaytarmışlar. Bir tabela daha var. Bir şeyler geliyor. Sırtımdaki çanta en az 20 kilo anasını satayım. O ağırlık olmayaydı iyiydi. Ama o zaman ekipmanları koyacak yerim yoktu. Ay. Sonunda bir düzlük oldu anasını satayım. Yokuş aşağı olmasa da düzlük oldu. En azından düzlük olsun, ona da razıyız. Yokuş yukarı olmasa yeter. Bak yine çıkıyor ya. Yine diyor. Biz ne bulutlara mı çıkıyoruz ya? Nereye çıkıyorum ben ya? Niye hep bu böyle yokuş? Allah Allah. Çok enteresan değil mi ama ya? Yola başladığımdan beri yokuş çıkıyorum. Bir daha çıktım diyelim. İndim diyelim. İnişi yaptım çünkü. Sonra başka bir daha çıktım. Sonra bir daha iniş yapmadım. Çok hafif bir iniş yaptım. Sonra şimdi yine tırmanıyorum anasını. Dağdan dağa geçiyoruz. Dağdan dağa. Burada fotoğraf çekeceğim. Güzel bir şey buldum. Bak çiçekler. Onların fotoğrafını çekeceğim. Navigasyon mu gitti yine? Ah. Yemin ederim çubuk krakerden enerji alıyorum ha. Tırtık tırtık çubuk kraker atıyorum ağzıma. Her attığımda da o çocuk aklıma geliyor. Ona hep böyle dua edesim var şu an var ya. Sonunda yokuş aşağı mı? Çıkıyor muyuz? Çıkacak daha kalmadı ki. Nereye çıkacağız? Ha? Şimdi sıra bizde işte. It's my life. Oha, boğazım acıdı ya.
İniyoruz. Oh be. Yo, bunu görmezden geliyorum ya. O yok orada. Keşke sola dönsek. Soldan aşağı gidiyor çünkü. Bakalım bir. Tam sola dönün diyor. Bakayım. Fıs mı? Demiş ya. Ne zaman? 8 kilometre sonra. Suluköy, Karsak, Kıranşehir, Gazel Yakup. Ateşe dikkat. Hangisine gidiyoruz ki biz, bakalım bir daha. Bak yine sürttü arkadaki zımbırtı ya. Bu ne a**ayım? Çek çek bitmiyor. Neyse abi işte. Mesela benim bisiklet buna uygun değil diyorum ya. Şu sebepten yanlarda taşıma demirleri yok. Taşıma demirleri olsa sırtımda çanta olmaz. O zaman rahat rahat giderdim. Ama bunun da hakkını yemeyeyim. Bu da gayet iyi bisiklet. Karbon, hafif. Ama işte bir sürü şey yükledik. Hiçbir anlamı kalmadı onun için. Çok üzülüyorum buraya kamp kuramadığıma, yemeğim olmadığına. O kadar yorgunum ki. O kadar güzel gelirdi ki şimdi yemeğimi stoklamış olsam, çadırımı kurmuş olsam. Of. Ya bu arka çanta niye yine değiyor abi? Daha kaç sefer bağlamam lazım benim bunu ya. İçindekileri en son çıkarıp fırlatıp atacağım ya. Öf. Ne ya öyle ağaçtaki ne? Bak bak. Bir elbise. Atmışım. Kontrollü. Bak kapanmış şimdi. Çantalar da amortisörün kilidini ayarlama bölgesine değiyor çantalar. Sürekli kilitleniyor amortisör. Böyle yollarda kilitlenmesi pek hoş değil. Yüklüyken hele. O kadar iple sıkılaştırdım ki arka çantayı sele. Artık seleye otururken çekiniyorum. Hafif falan oturuyorum. Sele kırılırsa vallahi en büyük şeyim olur o benim. Cezam olur yani.
Niye bu hepsinde kilometreleri yazıyor da Kütahya'da yazmıyor? Siz. Yine çıkıyoruz, başladık. Böyle bir yere geldim. Oy. Saat 6'ya geliyor artık. Oh. Popom ağrıyor. Açım, başım dönüyor. Sırtım ağrıyor. En büyük tavsiye, yemeğinizi her zaman stoklayın yola çıkmadan. Ben bu koskoca yol boyunca bir tane bar, market, bakkal bir şey görürüm diye umuyordum. Tahmin ediyordum. Hiç tahmin etmedim bu kadar ıssız olacağını, bu kadar uzun süre, uzun mesafe boyunca. Bak orada inekler var. Kesip birini yesem mi acaba? Çobanı nerededir bunun?
Şuraya da çadır atarım. Ah, şaka tabii ya. 2,5 saatim kaldı varmak için. Artık yani güneşin batmasına 2,5 saat var. Benim varmam içinse 17 kilometre falan kaldı. Işıklarım Tahtaköprü'de çok ıslandılar. Umarım çalışır. Çalışmıyorlardı en son. Kuruyunca çalışırlarsa eğer çok mutlu olacağım. Çünkü karanlıkta kalacağım yoksa yetişemezsem. Hala çıkıyorum. Saat 6. Bugünkü çıktığım yokuşun, rampanın haddi hesabı yok. Haddi hesabı, bir daha çıkmam asla. 5 kilo verdim bugün. Bu da yol ganimeti. Yerde buldum. <laughs> Anahtar. Yandım burada. Kuduruk bir tane köpek var. Köpekli köpekler. Navigasyonum ben vallahi yanlış götürtmüş beni. Bütün yolları yanlış çıktım. Şimdi böyle çimlerden gidiyorum. Şu tepeyi geçince Arslanlı Köyü gelecek. Orada muhtara gideceğim, sığınacağım. Yapacak bir şey kalmadı. Arslanlı Köyü'ne geldim. <clears throat> Arslanlı Köyü'nde Yakup Hoca hayatımı kurtardı resmen. Bana böyle yemek hazırladı. Bir sürü envai çeşit yemek var. Her şeyden var. Enerjimi toparlayıp 5 kilometre ötede de kalacak yer tavsiye etti bana. Oraya gideceğim. İnşallah bugünü atlatacağım. Oraya varınca tekrar görüşürüz. Şarjlar yine tükendi ama sonunda kara göründü. Seydi Ali köyüne yerleşiyorum şimdi. Direkt yapışacağım kapılarına. Çadır kurabilir miyim diyeceğim. Çadır kuracağım, uyuyacağım sabah erkenden Frig Vadisi'nin dibindeyim zaten şu an. Kolay kolay giderim oraya.
Dün çok zorlayıcı bir gün oldu benim için. Navigasyon götürdüğü yer yanlış bölgelere götürdü beni navigasyon. Sürekli hep rampa yukarıya çıkmak zorunda kaldım. Ve en son enerjim de beni götürdüğü 15 kilometre kalan bir yol vardı mesafe. O yolun 5 kilometresini geçtikten sonra 10 kilometre kala o yol bitti arkadaşlar. Şantiyeye dönüştü. Şantiyeye çıkarttı o yol beni ve sürekli yokuş çıkarak gittim, oraya da vardım. Bütün son enerjimi orası tüketti. Şantiyedeki güvenlikten rica ettim. Dedim burada kalabilir miyim? Çadırımı bahçenize kurabilir miyim dedim.
Ben bir müdüre sorayım dedi. Tamam dedim. Ondan sonra sordu. Kurabilirsin dedi buraya dedi. Tam girişteki kapının biraz daha arkasına doğru çimlere, yani boşluk alan orası. Sonra orada da yani orayı koruyan köpekler vardı. Sivas Kangallar. Biraz da vahşice idiler yani. Diken diken tasmaları var. Bana hep avlıyorlardı. Oraya ben çadırı kursam geceliğin beni rahat bırakmazdı o köpekler. Emin olamadım, güvenemedim. Kuramadım onun için çadırı oraya. Son enerjimi topladım. Arslanlı Köyü'ne gittim. 1 kilometre, 2 kilometre arası bir şeydi o. Çimlerin artık tepelerinden gittim yani hiç şey yapmadım. Yoldan falan gitmedim. O sıralarda hep şarjım bitik olduğu için çekim çok rahat yapamadım. Ve zaten gücüm de yoktu. Kendimde değildim. Doğru düzgün çekim yapamıyordum bile. Arslanlı Köyü'nde karşıma çıkan ilk kişiyi gördüm. Hiç kimse yoktu orada etrafta. Şansıma bir kişiyi gördüm. Allah razı olsun ondan. O bana çok yardımcı oldu. Dedi kalman için dedi sana buraya şey yapalım, muhtara haber verelim dedi. Sonra muhtara telefon açtılar. Evinde yokmuş. Muhtar olmadığı için bir şey diyememişler. Ondan sonra kalmama müsaade etmediler orada öylelikle. Sonrasında Yakup Hoca da bana bir yemek hazırladı evinde, kendi mutfağından. Sonra tatlı verdi, çay, su verdi. Bir sürü şey verdi. Cennete düşmüş gibi oldum o sırada o yemekleri görünce. Çok mutlu oldum. Ondan sonra bana dedi Seyitömer beldesi var 5 kilometre aşağıda dedi. Artık rampa da yok oraya dedi. Rahat gidersin dedi. Orada konaklayacak yer mutlaka bulursun, yardımcı olurlar sana dedi. Allah razı olsun. Verdiği yemek sayesinde biraz gücümü toparladım. Ondan sonra bisiklete atladım, gittim. Bir kısmı rampalı, çoğu kısım yokuş aşağı olan bir yoldu. Yani çok az rampa vardı. Onun dışında sonra Seyitömer beldesine geldiğimde kalacak yer aradığımda da ilk önce bana öğrenci yurtlarına bir bak dediler. Yurdun girişini bulamadım. Ondan dolayı yine yokuş çıkıyorsun yurda da gitmek için. Girişini bulamadım. Tekrar ilk girdiğim yere geri döndüm. Orada konuştuğum insanlarla sormak için nereden girebilirim diye. Oradan tekrar söylediler. Yine gittim. Bu sefer gittiğim yerde kız öğrenci yurduymuş. Yanlış yere gittim. Almadılar dedim. Geri döndüm tekrar. Erkek öğrenci yurdu var dediler. Yanında hemen ona gitsene. Bir daha oraya gittim. Rampa çıktım. Yine <laughs> yoruldum. Enerjim yok. Erkek öğrenci yurdu da almadı. Yurt prensibiymiş yani. Sonuçta dışarıdan gelen yabancı yani çocuklar var orada. Güvenliklerinden hepsi sorumlu. Bir şey diyemem yani onun için. Allah razı olsun onlardan da. En azından yemek teklifi ettiler bana. Dediler karnı açsa doyuralım karnını ama kalman için yardımcı olamayız dediler. Sonra belediye binasının orada bulamazsan bir yer gel biz sana yardımcı olmaya çalışacağız demişlerdi. Belediye binasının oradan arkadaşlar yardımcı oldular. Caminin orada yatak koydular bana, ısıtıcı getirdiler. O kadar güzel rahat uyku çektim ki anlatamam. Çok dinlendim. Şimdi yola tekrar çıkmak için toparlanacağım. Camiye arkadaşlar tadilat olan bir cami var. Alt katına bunun kocaman bir yatak koydular. Battaniye getirdiler. Duvardaki klimaları söküp sehpaların üzerlerine koydular. Her türlü destek oldular. Hatta şöyle ki kameramı kaybettim. Çantamı her yeri aradım. Kameramı bir türlü bulamıyorum. Mahalleyi ayağa kaldırdılar. Bütün mahalle Benim kameramı aradılar sağ olsunlar. Çok mahcup oldum biraz da yani. Meğersem o çantanın altındaki şey demiş. Yorgunluktan kafam çalışmıyordu ama hiç yani. Gözlerim kararıyor, başım dönüyor, gücüm toparlamıyor. Ayağa kalkamıyordum arkadaşlar. Ayağa kalktığımda tekrar çöküp kalıyordum. Öyle zor bir evre oldu benim için. Bakın size kaldığım ortamı göstereyim. Bakın böyle cami girişi burası, cami içi. Çadırımı açtım oraya. Islaktı çünkü. Onu da kurusun diye kurudu onlar da. Burası da yatağım. Böyle. Dün gece mışıl mışıl uyudum ve uyurken titreyerek terliyordum yani. Yorgunluktan o da işte titreme geliyordu. Hasta olacağım zannettim. Yani bugün hala biraz kırıklığım var üzerimde ama sağlam bir kahvaltı edersem gidebilirim diye düşünüyorum konaklama olan bir yere. Çünkü konaklama yapmam gerekiyor bir yerde, artık duş yapmam gerekiyor. Doğru düzgün bir konaklamaya ihtiyacım var arkadaşlar. Görüşmek üzere.